Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <clears throat> Zeynep'le birlikte oyun oynayacağız. Zeynep kendini tanıt.
Ben Zeynep. <laughs> Zeynep yani Zeynep. Ben Zeynep yani. Bir dakika, nereye gidiyorum?
Kaç yaşındasın?
Yakalamaç oynayacağız. on yaşındayım.
Bu kadar. Saklambaç mı oynayacağız?
Yok, yakalamaç diyorum ya.
He tamam. Tamam, kim ebe, benim mi ebe?
Evet.
Tamam, bir, iki, üç başladı.
Ne?
Kesinlikle yakalayacağım seni. Tam arkandayım senin.
E, tamam olabilir. Aa, kaç yıllardan.
<laughs> Ne diyorsun ya? Bir yere girmek yasak bu arada.
Girmedim.
Tamam. Bakmak yok ekranda.
Bakmıyorum.
Sen de ben de sana bak. Ben nereye gidiyorum?
Neredeysem artık. Miray neredeyse artık.
Ebe!
Aa, ebeleyemedin ki.
<laughs> Ebedim, dokundum. Sen beni bileceksin. Ama araçla mı geliyorsun?
Evet.
Tamam, ben de araçla gidiyorum.
Tamam, indim ben.
İyi. <laughs> İndin mi gerçekten?
He, gördüm seni.
Beni asla yakalayamayacaksın.
Hı. Sen öyle san.
Seni bilirsin.
Şu an tam arkandayım.
Yo değilsin.
E sen hani bakmak yoktu.
İyi tamam, bakmıyorum. Araba kullanmak yok.
Tamam. İndim. Oho.
Ben aşağıda değilim ki.
Ya. Ya geri geri aşağı.
Ya ama bakmak yok dedim. Bakmak yok. <gasps> Eve bak.
Tamam.
Çok güzel. Bir de altına boyamış mı olmuş. Neresinde sen? <laughs> Ha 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 ha.
Ne, nereye?
Bakmak yok, tamam mı?
Görmüyorum ki ben. Sen neredesin ya, tövbe. <gasps> Bir dakika, kutu buldum.
Ben onu almıştım.
Bir eşya kullanacağım.
Arkadaşlar şu an ben bir şey Zeynep oynuyor da ben ama onu maalesef ekranını çekemiyorum. Hadi artık beni bul.
Geliyor.
Sen bunu mu aldın gerçekten? Renklisini mi aldın?
Evet.
Ben mavisini aldım.
Yukarı çıkacağım. Miraylar burada yok. Ya mumyayı oynasak mı ya?
Mumya'yı tamam beni bul sonra Mumya'yı.
Tamam. Sanki saklam.
Arkadaşlar Zeynep'in tableti kastı. Ben uzun olmasın diye kestim de. Hala bulamıyorum. Ya ne yaptın? Oyundan çık. Oyundan çık gir Zeynep. Zeynep oyundan çık. Zeynep'i bekliyoruz arkadaşlar. Erkek, erkek şeyler. Efi tam ya ben buradaydım. Okuldaydım.
Hı.
Hadi ben Monster Lab'ın önünde bekliyorum. Açsana tabletini.
Aha.
Zeynep açamadı. Tablet, tableti çöktü. Tablet. <laughs> Zeynep'in tableti <laughs> çöktü.
Evet çöktü. Delirdi benim tablet.
Çünkü Zeynep'in tableti milattan önceki taş tablet. <laughs>
Evet benim yeşil taş çağından önce.
Oraya sadece P K X'e resmi çizdi, öyle oynuyor. Taş tablet, taş tablet, milattan önceki taş tablet Zeynep'inki de.
Evet evet.
<laughs>
Abartı ya.
O yüzden Zeynep'in tableti yani taş tableti çöktü.
Yani ben yirmi otuz
<laughs> La yeni bir, birisi oynuyor. Dur bakayım.
yirmi üç yaşındayım. <laughs> Bir dakika.
Bakayım. Bu kim?
Bu X X X E X X X
<laughs> Ablamız yeni okuma yazmayı öğreniyor.
on <laughs> yok yirmi otuz
<laughs> Şaka yapıyor arkadaşlar. O şu an on yaşında değil. Kaç yaşındasın?
altı.
altı yaşında ve daha iyi.
Bir ay dedi.
Ve daha, evet ben dedim şakasını dedim ve daha yeni okuma yazmayı öğreniyor bebelak yani.
<laughs> Ya sus.
<laughs> Utandık. <laughs> Milattan önceki tablet hala açılmadı Zeynep'in.
Eee ben artık şurada öl- delilik delireceğim ve öleceğim şurada. Dost.
Hmm. Bir dakika açıldı da kasıyor he.
He şükür beni ziyaret et. Ya da ben ziyaret edeyim dur.
Sen et ya artık yeter.
Sen şimdi bir şey Sen Monster Lab'ın oraya git.
Monster. Ben kaçıyorum.
Geldim. Arkadaşlar Monster Lab'a gelip geliyoruz hemen. üç, iki. Evet arkadaşlar girdik. Ben buraya gidiyorum, sen gelme. Sen gelme.
Ya. Benimkisi daha iyi.
Poyraz. Neyse ne yazık ne acı çekeriyse ya. Ya çekil ya Poyraz.
Acı çekiyorum.
Ya Zeynep sen ne yapıyorsun?
Acı çek.
Ne karın ağrısıysa. He, onu diyecektim. Ne karın ağrısıysa. Ya Zeynep!
Ben gideceğim bari.
Ya Poyraz git sen Allah rızası için ya.
Allah, Allah, Allah.
Allah'ım lütfen burada olsun.
Allah'ım lütfen.
Ya burada değil.
Orada değil mi? Ben o zaman oraya gidiyorum.
Yoruldum.
<laughs> Geldim.
Ha buldum ben.
Ben senin yanına geldim.
Bak ben göz buldum. Seni <laughs> ağlamadın. Ağla.
Ya.
Zeynep baksana bir bana bir şey diyeceğim.
Seni takip edeceğim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Bakma dur.
Bakmıyorum.
Şimdi bak.
Allah. Bir dakika dur, bir şey daha yazacağım.
Kardeşimiz okuma yazmayı daha yeni öğrendiği için heceleyerek okuyor. <laughs>
Bir dakika dur.
Ağla yazacak arkadaşlar, <laughs> bana ağla yazmaya çalışıyor.
Nerede bu? Bu.
Ya abartma abartma.
Ya bakma. Bu. Karpuz.
<laughs> Karpuz.
Bir dakika. Karpuz ağla.
Hadi gidiyoruz. Ben gidiyorum. Ben kutlamıyorum.
Ben öncüyüm. Git ha.
Ben kutlamıyorum. Ee, ekran sürem yirmi dört saat olduğu için her şeyi biliyorum. Sağ olsun ekran süre.
Ben seni takip edeceğim.
O, Zeynep'in ekran süresi bir saat. <laughs>
Evet.
Benim yirmi dört saat.
Ha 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 ha.
Benimkisi daha iyi.
Seni gel lan buraya.
<laughs> Ne yapayım? Bak gelsene bir Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Seni döveceğim. <laughs> Ne?
Zeynep. Zeynep. Dur bir. Hadi bak şu işareti yapsana bak şunu.
Neyi?
Şu. Çakma işareti. Bak ver çakacağız şimdi bak.
Tamam dur şöyle yap. Tamam. Şimdi bununla aynı anda basacağız.
Bir dakika dur.
Dur bekle.
Tamam.
Bunu aynı anda. Şu çakma işaretini.
Hı hı.
Bir. Dur. Dur. Ayarlayayım. Bir, iki, üç. Yok. Bak çaktık.
Evet.
Bir, iki, üç. Bak.
Evet.
Hadi gidelim.
Ama benimkisi baga gidiyor. Ba.
Ha ikisini de bulmuşlar nasıl olsa.
Ama ben gidiyorum. Ben,
Ben ben kendi... Ana bir tanesini bulamamışlar. Ölmüş bir tanesi. Bir tanesi ölmüş.
ben gidiyorum.
Sen... Aa orada orada insan var.
Ben
Orada adam var. Arkamda adam geliyor bu arada galiba.
yok gelmiyor.
Benim benim. Benim arkamda. Ay geliyor. Orada öleceğiz, gebereceğiz. Zeyno korkuyorum.
Bana gel. Ay, beni yakaladı.
Ay ben koşuyorum. Ben <laughs> Beni kontrol et, bana bak.
Ya belki yanından geçerim diye düşündüm. Bakıyor MirMir X D.
Benim arkamda mı? Benim arkamda mı?
Evet şu an arkanda.
Hey bismillah, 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 bismillah. Korkuyorum. Ya. Korkuyorum.
Oho yakaladı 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 yakaladı.
Aa, çok yakında. <laughs> Ama hile var, hile var.
Evet.
Tamam zaten ya bir tane ya ben şunu izleyeceğim.
Ya ben de şey göremiyorum.
Ben bunu izleyeceğim.
Bir dakika dur.
Ver var, ver ver. Evet arkadaşlar.
Ver var.
<laughs> Bak heceleyerek okuyor daha canım benim.
Püse canana. Ya Allah'ım ya.
Kafayı kırdı zaten. <laughs> Tamam ben çıkıyorum ya.
Ben çıktım.
Ben
Ben daha sıfır bir şey buluyorum.
arkadaşlar elmas almayın. Ay, elmas istemiyorum. <laughs> Biraz önce o iki yüz altın bir tane altın Zeynep açtı sağ olsun.
Hmm. Ben gidiyorum. Ben kadınım. Ben gidiyorum.
<laughs> Ay bu senin miydi? <laughs> Hangisi benimdi?
Evet. Şu.
İnşallah öyledir. <laughs> Arkadaşlar sütümüzü içiyoruz. <laughs> İnek. <laughs> Şaka yaptım tabii ki.
Yalnız orası benim yerim.
Yo. He sen oraya koy Allah Allah. Yef daha gelmedi bu. Zeynep nerede sen, burada mısın? Daha oraya nasıl gittin ya? Zeynep. Şimdi gel. Seninle bir konu konuşmamız lazım. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Seni dövüyorum.
Seninle bir konu konuşmamız lazım Zeynep.
Konu.
Saat dört. Abim geldi galiba. Evet arkadaşlar. Ben Zeynep'le Zeynep'i döveceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi izleyin. Seni kucağıma alacağım.
Alsam mı?
<laughs> Tamam bak şimdi bak bak.
Alsam.
<laughs> Yere düştü. <laughs> Kız yere düştü.
Ben gidiyorum, ben kadınım, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
<laughs> Ben sen ben seni senin evinin senin evinin bacasında bekliyorum. <laughs>
Ne?
Eğer evin tepesine ge- gelirsen sana pet vereceğim.
He he.
O beş ayıcığını vereceğim.
Ya beş komşu var.
Eğer benim tepemin üstüne gelirsen <laughs> sana beş ayıcı.
Ya kasıyor.
<laughs> Zeynep'e milattan önceki taş taş tableti kasıyor. Ben özgürlüğe uç.
Git uç. Nereye gidiyorsan git. <laughs>
Ya hadi gelsene artık.
Ya benim kısıyor kısıyor.
Aa düştü. Ben senin evine, evine vurdum biliyor musun?
Seni seni yerli bir ederim bak.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.